Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Bugün önemli bir başlığımız var. Terörsüz Türkiye sürecinde PKK'nın kendini feshetmesiyle başlayan bu süreçte yeni bir aşamaya, kritik bir dönüm noktasına gelindi. Şimdi silahlar ne zaman bırakılacak, silahlar ne zaman bırakılacak diye konuşuluyordu. İşte araya İran, İsrail, Amerika'nın da dahil olduğu o çatışma, savaş girdiğinde biraz böyle arka planda kalmıştı ama şimdi yeni adımlar atılmaya başlandı. Yeni haberler var. Detayları sen de dediğim gibi kritik süreç. Nedir bu kritik sürecin ayrıntıları? Neler yaşanacak? Neler göreceğiz?
Ya şöyle işte iki gündür konuşulan bir mesele. Irak merkezli yayın organlarına da yansıdı. Türkiye'de de bazı yayın organlarında işte Nefes Gazetesi'nde benim değerli arkadaşımız da aynı zamanda Murat Gürgen'in de haberi vardı. İşte belli bir grubun, PKK'lı grubun silah bırakacağı bu hafta içi Temmuz'un ilk haftası, yani bir 5-10 gün içinde silah bırakacağı yönünde haberler yansıdı. Ve işte örgütün sözde iyi niyet. Ya ben o cümleyi çok kullanmak istemiyorum da yani iyi niyet falan yok.
Evet, evet.
Yani zaten mesele bu. Örgütün kurucu elebaşına denmiş ki silah bırak çağrısı yap. İmralı cezaevinde bulunan. O da yapmış. Bak açık söyleyeyim, en doğrusunu o yapmış. O da çok net bir şekilde yapmış.
Hı hı.
Örgütün içinde bazı sıkıntılar var. Geçen seninle konuştuk. Şimdi belli cümlelerle acaba süreci akamete uğratmak mı istiyorlar diye bazen düşünmüyor değilim ama böyle bir haberler var. İşte iyi niyet göstergesi olarak bir 20-30 tane PKK'lının silah bırakacağı yönünde haberler yansıdı. Belli bir yerde Süleymaniye'de bırakacaklar. Sonra silahsız bir şekilde yeniden güçlendikleri kamplara gidecekler şeklinde haberler vardı. Murat'ın haberinde o yoktu. Onu söyleyeyim. Murat'ın haberi çok daha sağlıklı geldi bana. Rudaw'ın haberi biraz daha örgüt propagandasına yakın bir haberdi. Murat'ın haberinde şu yazıyordu. Örgütün aşamalarından biri gerçekleşecek. Örgüt silah bırakacak ve ondan sonra Irak merkezli bir şekilde gerçekleştirilecek bu operasyon. Irak merkezi yönetimine silahlar teslim edilecek diye daha somut verilerin olduğu bir şey var. Irak hükümet görevlilerine teslim edecek, Irak ordusuna ve. Şimdi biz yayına hazırlanırken de Yayını kayda hazırlanırken de biliyorsun bir haber yansıdı. Yeni Şafak'ta, hatta onda bir bakayım düşmüşse önümüze hemen onu da görelim.
Hı hı.
Bir grubun bıraktığı yönünde bir haber yansıdı. Şimdi ne kadar doğru ne kadar yanlış ona bir bakmak lazım. Yani tabii ki teyit etmek lazım. Biz muhtemelen kaydımız yayınlanırken o netleşmiştir. Yani bırakıp bırakmadığı netleşecektir. Tabii burada şeye bakmak lazım. Dün Sayın Bahçeli'nin açıklamalarına da bakmak lazım. O da vurguladı. Yani PKK'nın silah bırakma sürecini tamamlaması bir an evvel sağlanmalı. Provokasyon mahiyetli ve hiç kimsenin altından kalkamayacağı yeni çatışmalara yol açacak sivri tahriklere karşı azami derecede dikkat edilmelidir dedi. Ondan sonra şunu söyledi. Demin sorumlu ve sonuç odaklı temasları kayda değerdir dedi. Evet, DEM Parti'yi eleştiriyoruz ama sürece elinden geldiğince bazı şeyler var, sıkıntılar var. Biz de onu söylüyoruz, konuşuyoruz. Ama süreç noktasında bu terörsüz Türkiye hedefinde kayda değer şeyler yapıyor. Yani bakıldığı zaman işler yapıyor. Kanlı süreç bütünüyle sonuçlanmalıdır dedi. Çok ilginç bir şey söyledi. Devam etti birkaç cümle sonra dedi ki aksi halde doğacak sonuçların bedeli vahim ötesidir dedi Sayın Bahçeli. Yani bizim hep vurguladığımız noktayı herhalde anladığım kadarıyla. Bir, eğer bu süreçten başarısız çıkarsak birincisi örgüt birilerinin aparatı olarak kullanılmaya devam edecek. İşte açıklamalar üstte yapıyorlar. İşte İsrail bölgede hegemon olacak, bilmem şu olacak, bölgede İsrail yönetecek.
Evet.
Abdullah Öcalan da tam tersini söylüyor. İsrail'e karşı mücadele formülünü söylüyor. Diyor ki İsrail'e, emperyalizme, siyonizme karşı, yani örgüt liderine karşı aslında bayrak açıyor. Yani bugün Bese Hozatlar, şunlar bunlar çok Öcalan'ı dinliyor görüntüsü vermiyorlar. Böyle satır aralarında işte önderliği istiyoruz, önderlik dışarı çıksın falan, çok seviyoruz falan, hayranız gibi cümleler ediyorlar ama esasında ona bağlı bazı isimlerin haricinde bazı isimlerin ise tam tersine Öcalan'ın elini zayıflatacak, Öcalan'ın süreci yürütmesi noktasındaki katkılarını zayıflatacak bir dil kullanıyorlar. Bu noktada dediğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerekirse terörle mücadelesini zaten bırakmadı. Gerekirse onları da ezer. Ama Türkiye diyor ki teslim olun artık. Bitti. Silahları bırakın, örgütü feshedin, bitti.
Hı hı.
Şimdi beklenen o. Şimdi haberler doğruysa bu yönde adımlar atılmaya başlandı. Ne olacak? Irak güvenlik güçlerine, işte bölgesel, oradaki bölgesel yönetimin de anladığım kadarıyla gözetiminde şeyler olacak. Ki dün biliyorsun Milli İstihbarat Başkanı Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Sayın İbrahim Kalın Erbil'e gitti.
Evet, evet.
Erbil'de muhtemelen işte bölgesel yönetimden birileriyle görüştü. Irak merkezi yönetimden de görüştü muhtemelen. Muhtemelen işte bunun için gitti. Yani bugün muhtemelen bir şeyler olacak ve bu da Türkiye'nin de dahil olduğu bir sürecin neticesinde olacak.
Hı hı.
Başlayacak silah bırakma süreci ve bir silah bırakma süreci başlarsa da artık Allah izin verirse tabii ki birileri akamete uğratma çabaları başarısız olursa Türkiye Eylül itibariyle PKK'yı gündeminden çıkartmış olacak.
Yani şimdi dediğin gibi çeşitli haberler geliyor. Biz kayda başlarken de bir haber geldi. Bizim de bugün başlığa taşıdığımız konu o da başka bir haberdi. Anlaşılan o ki bu gelişmeler olacak. Şimdi 50 kişilik PKK'lı grubun işte Türkiye'ye 160 kilometre uzaklıktaki Duhok'a bağlı bir alanda silahlarını teslim edeceği şeklinde bilgiler var. Senin de söylediğin gibi silah teslimi gözlemcilerin kontrolünde olacak. İşte seri numaraları alınacak, özellikleri, menşei çıkarılacak bu silahların kayıt altına alınacak. Peki bu silahları bırakan PKK'lılar ne olacak? Bunlar daha sonra örgüte ait kamplara dönecek şeklinde bilgiler var ve bu sürecin işte Eylül'e kadar sürmesi, bir aksilik olmazsa inşallah Eylül ayında tamamen silahların bırakılmış olacağı konuşuluyor.
Tabii.
Bir Birleşmiş Milletler iddiası vardı.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok. Ya da üçüncü bir ülke bu sürece dahil edilmeyecek.
Yok, üçüncü bir şey Türkiye aynen hiçbir şekilde izin vermiyor Türkiye, istemiyor da.
Hı hı.
Türkiye'nin gücü de buna yeter. Yani bir şekilde yani geçen süreçlerde hep böyle üçüncü ülke, üçüncü göz falan filan diye böyle hakem gibi şeyler sunuldu.
Hı hı.
Hatırlarsan Oslo görüşmelerinde de bir uluslararası hakem gibi birileri durmaya çalışıyordu.
Evet, evet,
Böylece hep süreci bozdular. Türkiye'nin aleyhine süreçler işletildiler ve genelde bu işlerde üçüncü göz dedikleri, üçüncü yön dedikleri, üçüncü taraf dedikleri kesim ağırlıklı emperyalist merkezler oluyor ve onlar kendi çıkarlarına göre süreci evirmeye çalışıyor. Türkiye bağımsız bir şekilde terörle mücadelesini yaptı. Örgütle zaten masaya oturmadı. Dedi ki ele başına PKK'yı kuran kişiye Sayın Bahçeli dedi ki bir an önce bu çağrı yap bitir. O da yaptı. Şimdi beklenen şu: örgütte kongresini topladı, feshettik dedi.
evet.
Feshin gereklerini yerine getirmesi. Artık beklenen bu. Gereklerini yerine getirdi.
Tabii, tabii. Evet.
Yani.
Peki bakalım takip edeceğiz. Çok sıcak gelişmeler yaşanacak belli ki. Gün içinde de yaşanabilir.
Evet.
Bazı haberler geliyor.
Provokasyonlara çok dikkat etmek lazım. Onu söyleyeyim bu süreçte.
Elbet, elbette.
Yani provokasyon olacaktır.
Ya biliyorsun bir saldırı iddiası vardı.
Yapmaya çalışan olacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanı da uyardı provokasyonlara karşı. Dolayısıyla mutlaka olacaktır. Biz seninle çok konuştuk biliyorsun. İşte bazı gruplar var. Az önce sen de söyledin. Silah bırakmak karşısında duran, Öcalan'ın karşısında duran, yani öyle net olarak söylemiyorlar bunu belki ama içeride bir takım gruplar var. İşte onlar bu provokasyonlarına dikkat etmek lazım. Bununla ilgili tedbirler de Ankara tarafından alınıyor mutlaka.
Her zaman iki taraflı harekete geçirilecek bindirilmiş kıtalar vardır. İki taraflı.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Bak bu son karikatür olayında da benzer bir şey vardı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Yani bir tarafta karikatürü çizen provokatörlerin yanı sıra karşısında sokağa çıkacaklar bile ayarlanmıştır. Açık söyleyeyim.
Tabii, tabii, tabii.
Yani orada
Çok belliydi o zaten. O çok belliydi yani. Görüntülerden çok belliydi o.
yani karşılıklıdır hepsi. Karşılıklıdır. Bu nedenle örgütün karşısında da durduğu gözüken elbette ki örgütün varsa saldırılarına tepki göstermek başka bir şeydir.
Evet.
Ondan sonra ama örgütün sürecine karşıymış gibi gözüken tiplere çok dikkat etmek lazım.
Hı.
Son örneği, son zamanımız da çok daraldı. Onu da şey yapayım hemen onu söyleyeyim. Son örnek İbrahim Kaboğlu'nun açıklaması ne? Fransız işte barosu ama Türkiye'li avukatlar. İbrahim Kaboğlu, şimdi Musavat Dervişoğlu İYİ Parti'nin lideri ne diyor? Süreci eleştiriyor. Devlet Bahçeli'nin milliyetçiliğini sorguluyor.
Hı hı.
Musavat Dervişoğlu'nun döneminde İbrahim Kaboğlu İYİ Parti ile Türk milleti olmayan, Türk vatandaşlığı olmayan, üniter yapı olmayan, ilk dört madde olmayan bir anayasa taslağı hazırlamıştı. Musavat Dervişoğlu'nun ona sesi çıkmamıştı. O yüzden o yapıya çok dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
İYİ Parti'nin kuruluş amacı da göz önünde bulundurulduğunda çok dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum.
Peki. Peki Ceyhun, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sıcak gelişmeleri takip edeceğiz. Bugün yeni gelişmeler olacaktır mutlaka. Öyle gözüküyor. Yarın daha da detaylı konuşuruz. Takip ederiz. Çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Dostlara da çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman hatırlattığımız gibi lütfen bir beğeniyi ve videoyu paylaşmayı unutmayalım. Yarın bir aksilik olmazsa, başımıza bir şey gelmezse tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.